Diyelim ki Osmanlı döneminde yaşıyorsunuz ve bir kıza laf attınız, bir ay hapisle cezalandırılırdınız. Bu arada kadınların bulunduğu mahallelere gitmek de yasaktı. Kadın kılığına girip bu mahallelere gidenler bir yıl hapis yatarlardı. Fatih döneminde yaşıyor olsaydınız üç şeye çok önem verildiğini görecektiniz: kanalizasyon, hamam ve kütüphane. Fatih'e göre kanalizasyon şehrin, hamam bedenin, kütüphaneler ise ruhun kirini temizlermiş. Kısmet oldu evlendiniz, gerdek vergisi ödemek zorundaydınız. Müstakbel zevceniz genç bir kız ise altmış akçe, dul ise otuz akçecik köyün tımarlı sahibine verecektiniz. Şehirleri dolaşmaya çıktığınızda her yere bir vakıf kurulduğunu rahatlıkla görebilirdiniz. Örneğin on sekizinci yüzyılda Fatma Hanım adında bir hayırseverin kurduğu vakıf, ilkbahar ve sonbaharda öğrencileri pikniğe götürür, çocukların tüm ihtiyaçlarını karşılardı. Yine Hacı Nurettin Efendi adında bir hayırsever Boğaz'daki yalısını vakfetmişti. Yolu düşenler bu yalıda konaklar ve Boğaz havası alırlardı. Osmanlı'da yaşıyor olsaydınız özgüveniniz tavan yapar, bir Avrupa şehrine yolunuz düşse gururla dolaşabilirdiniz. Zira o günler hakikaten de Avrupa bizi kıskanıyormuş. Örneğin bin yedi yüz yirmi birde Osmanlı sefiri yirmi sekiz Mehmet Çelebi Paris'e ayak bastığında yer yerinden oynamış, Fransız halkı elçi ve mahiyetini görebilmek arzusuyla uzun kuyruklar oluşturmuştu. Elçimizi tanıma bahtiyarlığına eren Düşeş d'Orleans, hayatımda tanıdığım en anlayışlı, en nazik adam demekten kendisini alamamıştı. Paris'te başlayan Alaturka modası çok uzun yıllar devam etmiş ve bu moda edebiyattan sanata birçok alanda kendisini göstermişti. Duraklama ve gerileme dönemlerinde paramız yoksa da itibarımız varmış. İcabında gönlümüzde zenginmiş. İrlanda'da açlık baş gösterince ilk yardıma koşan Osmanlı olmuş. Yıllar sonra Lozan görüşmelerine katılan bir İrlandalı şöyle diyecekti: Biz açlıktan ölürken Osmanlı bize yardım etti. Bu yardımın bir hatırası olarak bugün İrlanda'da Ay Yıldız amblemi olan bir takım bile var. Yine Osmanlı'da yaşıyor olsaydınız fobilerinizden biri de Eylül ayı olurdu. Eylül ayı geldi mi yediden yetmişe herkesi bir korku alırdı. Malum İstanbul sayısız deprem görmüş. Bu depremler genellikle Eylül ayına denk geldiği için insanlar Eylül ayını korkuyla geçirirlermiş. Deprem korkusu yüzünden evler ahşaptan yapılınca bu sefer de yangınlar insanların korkulu rüyası olmuş. Tulumbacılar yangın için koşuştururmuş ama koca İstanbul yangınları birkaç tulumba ile söndürülemeyecek kadar büyük olurmuş.
Osmanlıda yaşıyor olsaydınız evinizin bir numaralı içeceği şerbet olurdu ve şayet evinize misafir gelirse yemekten önce onlara şerbet ikram ederdiniz. Şerbetin iştah açtığına inanılırdı çünkü. Osmanlı kültüründe şerbet öyle yer etmişti ki ölüm bile şerbet ile ifade edilir, biri öldüğü zaman ecel şerbetini içti denilirdi. Tabii kahvenin de şerbetten eksik kalır yanı yoktu. Osmanlı kültüründe kahve de en az şerbet kadar yer etmişti ki Avrupalı seyyahlar bile Osmanlılar hastalanınca kahve içerler, iyileşmezlerse vasiyet yazıp beklerler demekten kendilerini alamamışlardı. Bu arada çorba şimdikinden farklı olarak yemeğin sonunda içilirken peçete olarak da lavaş ekmekler kullanılırmış. Yemekler yenip kahve faslına geçtiğinizde sokaktan şöyle bir ses duyacaktınız. Yemeğinizden arta kalanı almaya geldik. Bunlar artık yemekleri toplayıp sokak hayvanlarına ve kuşlara pay eden görevlilermiş. Hiçbir şeyin israf edilmediği günlermiş o günler. Bu arada tatlı yoksa bir koşu gidip tatlı almalıydınız. Zira erkeklerin vazifelerinden biri de haftada en az bir defa eşine tatlı ısmarlamak imiş. Bugünlük de bu kadar dostlar. Beğenerek, yorum yaparak ve abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar esen kalın efendim.